Tamam mı? Burada da bir mücadeleye giriyor. Oynat. Oynat bak. Yatabare Nelson'a müdahalesi var.
yirmi beş numaraya.
yirmi beş numaraya. Devamında da bu pozisyon var.
Abi bir dakika şimdi.
Bunu diğer açıdan gösterebilir mi abi?
Burada offside var mı? Bana onu söyleyin. Adam offside'da mı şu vurduğu anda?
Göstersene abi.
Ayakları göremiyoruz şu anda, tamam mı?
Diğer açıdan görebiliyor musun abi?
Birinci adam kaleci, ikinci adam Nelson.
Ama pozisyonda offside yok galiba.
Nelson'un omzunu çizgide kabul ediyoruz. Offside. Evet.
Bakıyor.
Nelson
Offside var mı yok mu burada? Ha. İki adam da çizgide.
Nelson ikinci adam.
Offside'ı kontrol ediyor.
Nelson'un om-
Var mı yok mu diye.
Ama şu adamın da çizgi
Tamam.
Müdahalesi.
var. Sen
bu adam
Tamam.
ilk pozisyona da ilk pozisyon daha net abi.
ilk pozisyonda da Yatabare Nelson'la mücadeleye
Özgüç abi.
Müdahale ediyor.
giriyor.
Onu göster abi.
Keremciğim bak. Sen burada offside var mı?
Oynat.
Bana onu söyle. O zaman zaten adamı etkiliyor.
Var.
Ben onu...
Var. Var.
Var mı?
Ne Nelson ikinci adam, ona etki ediyor.
Tamam.
Birinci adam bu. Tamam mı? İkinci adamın son uzvu bu.
Tamam.
Yerine git offside.
Abi ilk pozisyon daha net değil mi?
İlkini de gösterdik de.
Offside'ın yerine git.
Tamam.
Kale alanı içinde iki, iki tane mücadeleye giren offside da var.
Bak bu da offside. Bu daha net.
Yani iki pozisyon var.
Erkan hocam. Erkan hocam sonra
Şimdi oynat bunu.
Kale alanı içindeki e, Robben mi ne e, rakibe dokunuyormuş.
kart için gelir misin buraya? Tamam geleceğim.
Temas ediyor.
Bak.
You start here, yes.
Dur.
Offside pozisyonunda. Hayır, offside pozisyonunda.
Beklet hocam kart için.
Şimdi bu offside, tamam mı? Burada da bir mücadeleye giriyor. Oynat.